Hesabı sorulacak.
İstanbul'da valiz içerisinde cansız bedeni bulunan üniversite öğrencisi yirmi iki yaşındaki Ayşe Tokyaz'ın memleketi olan Hatay'ın Reyhanlı ilçesinde adalet yürüyüşü yapıldı.
Kaybettiğimiz kadınların
Sevgilisi tarafından evlilik vaadiyle kandırılan ve öldürülen Tokyaz'ın mezarı başında annesi Halime Tokyaz ve ikiz kız kardeşi Esra Tokyaz gözyaşlarıyla yürekleri dağladı. İstanbul'da hemşirelik bölümünde öğrenci olan yirmi iki yaşındaki Ayşe Tokyaz'dan haber alamayan ikiz kardeşi Esra Tokyaz, kardeşi için kayıp başvurusunda bulunmuş ve yapılan çalışmalar sonrası genç kadının cansız bedeni valiz içerisinde bulunmuştu. Hatay'ın Reyhanlı ilçesinde asri mezarlığa defnedilen Tokyaz için memleketinde adalet yürüyüşü gerçekleştirildi.
Adalet, hak, hukuk, adalet. Değildir. Adalet, Ayşe için adalet, Ayşe için
Ayşe Tokyaz için Reyhanlı Belediyesi önünden başlayan adalet yürüyüşü on bir Mayıs Şehitler Anıtı'nda sona erdi. Yürüyüşün ardından Reyhanlı Asri Mezarlığı'ndan gelen Tokyaz'ın ailesi ve sevdikleri dua ederek canice katledilen genç kadının mezarına karanfil bıraktı.
Ayşe kızımız için Allah rızası için.
Evlilik vaadiyle kandırılıp öldürülen Ayşe Tokyaz'ın annesi ve ikiz kız kardeşinin mezarın başında ağlayarak gözyaşı döktüğü anlar yürekleri dağladı.
Nasıl bana bakıyorsun annem? Annem nasıl bakıyorsun bana Ayşe? Ayşem nasıl bakıyorsun bana anne? Canım kızım şu gözlere Allah'ım nasıl kıydı? Şu gözlere bak Allah'ım. Şu gö- Allah'ım nasıl kıydılar? Gülüyorum ben anne. Bana mi gülüyorsun anne? Bana mi gülüyorsun yavrum? Canım, canım kızım. Allah'ım, Allah'ım nasıl dayanırsın bu acıya? Anne, nasıl kıydılar seni? Canım, nasıl kıydılar seni anne? Canım, canım, ne annem, annem hepsini kurban olurum o gözlerine.
Benim Ayşe'me çok güzel tören yaptınız annem. Canım kızım. Canım. Canım. Çok güzel. Hayırlı olsun anne. Yeni evin. Canım. Canım kızım. Kurban olurum sana. Anne. Canım. Canım.